Evet arkadaşlar, şu anda Prag ana istasyonundayız. Bütün trenler falan buradan geçiyor. Biz de şu dışarıdan hemen yolun önünden Flixbus'tan indik. Burada birkaç saat bekleyeceğiz çünkü sabah saat 5.30'da indik otobüsümüzden. Prag daha aydınlanmadı bile. O yüzden birazcık burada takılıp sonrasında hostelimizin olduğu yere geçeceğiz. Prag yolculuğu başlayacak. Merkezde Old Town'da görüşmek üzere. İyi seyirler. Tık şu mavi şeyde yazan yazılar.
Çin'le alakası yok da neyse bilmeyenlere iteleyebilirim.
Evet, belli bu arada. Oğlum bir Hindu tapınağı gibi bu arada. Tepede bu arada şey var oğlum. Yahudi oğlum burası. Sinagog burası.
He lan doğru söylüyor bak Davut Yıldızı var orada.
Oğlum yıldız var lan tepede.
Ama ben dedim size İbranice'ye benziyor diye.
Evet.
Davut Yıldızı.
Ben ne yazık işte o.
İbranice bu. Sinagog.
Tek doğru bir bilgi yok ama.
Evet arkadaşlar, burası Henry Kulesi'ymiş. 15. yüzyılda burayı inşa etmişler. 66 metreymiş burası. Bayağı da bir katlı tabi. Bu kulenin yanındaki Henry Kilisesi'nin çan olarak görev yapmış epey. 500 yıllık yani. Evet, bu kulenin katlarının ne olduğuna dair bilgi. Birinci katta resepsiyon, ikinci katta viski, üçüncü kat galeri, müze, beşinci katta tuvalet, manzaralı tuvalet. O şekilde devam ediyor. Şu bina. Yanından da tramvay geçiyor. Manzara çok iyi. Evet, şimdi bu kulenin altında yol geçiyor. Ara sokaklara dalacağız. Ve tabi şurada da hemen çatısı gözüküyor. Manzaralar efsane, daha hiçbirini keşfetmedik bu arada. Hostele gidiyoruz önce. Öğleden sonra da full buraları keşfedeceğiz. Bütün sokaklarda dükkanlar açılıyor. Sabah saat 7 civarı olduğu için bayağı güzel. Yalnız temizlikçi abinin kısa kolu giymiş, şaka mı? Pit stop. Bütün şehir böyle otantik. Zaten manzara mükemmel. Arkada kule. Aa, Żabka. Polonya'daki Żabka.
Evet, burada da Żabka var Polonya'daki uygun fiyatlı. Sanırım meydana geldik aynen. Old Town kısmındayız. Manzara çok iyi.
7.40 saat unutmayın.
Evet, saat 7:40. Sanırım bu saat ya. Evet bu saat. Buradan kuklalar çıkıyor, selam veriyor, bir şey yapıyor, hareket yapıyor, geri giriyor. Saat başında.
Hafif mi?
Hadi biz de bayrak açalım.
Sevindim.
Aç bayrağı.
Çek abi. Çek çek. Evet, şimdi Old Town'dayız. Saat başı olmasına 14 dakika, 13 dakika var. 13 dakika sonra bu saat kulesinden kukla çıkacak. Gösterisini yapacak ve saat başı bu şekilde geçmiş olacak. Onu biz de izleyeceğiz. Ve şimdi şurada kalabalık var zaten. Herkes kameraları ayarlıyor saat başı olduğu için. Hadi bakalım nasıl olacak.
Evet, şimdi Prag'daki bu astronomik saat kulesi dünyanın en eski 3. astronomik saatiymiş arkadaşlar. Aynı zamanda güneşin ve ayın hareketlerini, burçları ve Hristiyan azizlerin geçişini gösteriyormuş. Şimdi onu izleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi saati geldi. Saatlerimiz tam 7:59. Bir dakikaya başlayacak. Şu gördüğünüz mavi kısımdan kuklalar çıkacak.
Dur, spoiler ver.
Arkamda gördüğünüz az önce izlediğimiz saat 1400 yılında yapılmış. O yıldan beri de çalışıyormuş. Bakımı da yapılmış tabii ki. Old Town merkezde bu şekilde center kısmı. Bayağı büyük ve güzel bir ülke. Bayağı da Türk var bu arada. Ve bu arada Koreliler mi, Japonlar mı kimse artık onlar da buradalar. Düğün için gelmişler. Abi burası çok uzak doğulu Asyalı insanları çekiyor bu arada. Bayağı her yerdeler. Arabalar ve sokak dehşet zengin arkadaşlar. <laughs> Kötü araba yok.
Evet, bu videoda birçok araba göreceksiniz.
Şurada da Mustang var arkada. Evet.
<laughs> Hep araba fotoğrafı falan olacak herhalde.
Evet, gene Tuna Nehri'nin üzerindeyiz. Burada da tekne gezisi yapılıyor aynı şekilde.
Tramvay geçiyor Tuna Nehri'ndeki köprüden. Arkadaşlarla buradan geçeceğiz şimdi. Hostelimiz de şu arada bir yerde muhtemelen. Bir de şurada gözüken büyük bir yapı var. Orası da PragueCastle, Prag Kalesi oluyor. Oraya da uğrayacağız gün içerisinde. Daha saat 8.30 anca oldu. O yüzden şu an köprüden karşıya geçip bir an önce hostelimize gidip çantaları bırakıp bir güzel kahvaltı yapıp sonrası takılmak istiyoruz. Bakalım. Ömer Bey.
Merhabalar.
Evet, şimdi basamakları çıkıyoruz. Burası nereye çıkıyor bilmiyorum. Prag Kalesi'nin merdivenleri de olabilir. Asansör yok.
Ankesör var mı?
Evet, şimdi bütün şehir manzarası buradan gözüküyor. Hemen bakalım. Hop. Buyurun size Prag. Şurası Old Town kısmı. Gördüğüm saat orada. Şurada kuleler var. Arkadaşlar yürüyor tabii. El salla, hello. <laughs> Bence bir şehri gezmenin en iyi yanı abi Old Town'u gezeceksin. Zaten bitmiştir. Diğer taraflar zaten normal yaşam alanıdır, apartmanlar. Eğer insanları gündelik yaşamı merak ediyorsanız tabii 3-4 gün harcanır da. Biz bir gün harcayıp bitirmeyi tercih ediyoruz. Arkadaşlar bu bir heykelmiş bu arada, anıt. Zamanın akışını ve geçmişin değişimini gösteren bir sanat eseri diye geçiyorum imiş. Bu savaş zamanında yapılmış zaten, savaş zamanı sonrası. Çok bir amacı yok gibi. Boşa çalışıyor, enerji tüketiyor ancak. Ama şehir manzarasında böyle. Şurada da bir dayı var. Şehir manzarasında uyuyor abim. Homeless galiba. Manzara böyle. Çekelim hatta. Manzara gerçekten çok iyi çıkıyor. Yürümeye devam ediyoruz şimdi hostele. Bir kilometreden az kaldı sayılır. Yani kalenin olduğu alanda böyle bir yeşil alanın olması güzel bir şey. Evet arkadaşlar, markete geldik. Budapeşte'de de kur hesabını yaparken 8'e bölüyorduk. Çünkü oranın parası Türk lirasından değersizdi. Burada Türk lirasından değerli. Türk lirasının 2 katı değerde bir paraya sahip. Aldığımız ürünlerde mesela bu nedir Efe?
Bilmiyorum ki. Ne o?
Muhtemelen yoğurt.
Yoğurt herhalde.
Ne kadarmış abi? 30 mesela. 32 ile çarpıyoruz 60.
70.
Şu 70 lira. Burada kur 2 katı. O yüzden hep 2 ile çarparak hesap ediyoruz. Evet, 210 lira falan yapıyor 400 gram. Polonya'ya göre bir tık pahalı. Ama genel olarak market fiyatları <laughs> hesaplaması kolay. Mesela makarnaya bakalım, en basiti. 17'ymiş. 17 34 yapıyor. Şu paket 34 lira. Turşular, diğer ürünler.
Evet, burası ne binası bilmiyorum ama hemen bakalım.
Öğrenelim.
Burası Çekoslovak Husit Kilisesi'ymiş. Meşhur mu bilmiyorum ama. Thank you. Arkadaş, Çekoslovak Husit Kilisesi diye geçiyor burası. Güzel park yapmışlar bu şekilde. Görülmeye değer.
Evet, şimdi öyle bir yere geldik ki Prag Kalesi'ndeyiz. Biraz yorulduk tabii, sabahtan beri yürüyoruz. O yüzden bahçeye bir oturduk kalede. Kaleyi anlatayım ben size biraz. Kale 9. yüzyılda yapılmış arkadaşlar. 1000 senelik devasa bir kale burası. İçerisinde Aziz Vitus Katedrali, eski Kraliyet Sarayı ve zamanında meşhur yazar Franz Kafka'nın da bir süre yaşadığı Altın Yol diye bir sokak bulunmaktaymış. Günümüzde ise en şaşırtıcı yanlarından biri Çekya Cumhurbaşkanı halen bu kaleyi resmi konut olarak kullanmaktaymış.
Şu ana kadar geldiğimiz yerler ücretsizdi.
Şaka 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 yaptım.
Bakalım deneyeceğiz içeriye kadar girmeyi.
<laughs> Şaka.
Kalenin içi ücretliyse belki girmeyebiliriz ama şu an bu şekilde kuyruklu devam ediyor.
<laughs> Hadi. Şaka şaka yaptım.
Bayağı gelenler var.
Ulan ya.
Kuyu lan.
Ha, bu
Evet, kalenin içindeyiz. Evet, bayağı kalabalık bir sıra var. Hemen katedralin yanındayız. Sağ tarafımız komple sıra. Biz de soldan ilerliyoruz. Bak şurada kale var. Burada Starbucks var. Her yeri almışlar. Şurada fotoğraf çekiniyorlar. Burası hakkında ne düşünüyorsun?
Burası adamlar yapmış.
Adamlar yapmış abi.
Vallahi yani <laughs> adamlar yapmış.
Yavru Köln Katedrali diyebiliriz. Yavru.
Helal. Helal olsun.
Parasını da alıyorlar bu arada hakkıyla. 1700, 1500 biletler.
Lan vallahi bu ne para ya arkadaş ya.
Çok pahalı olduğu için sadece dış tarafında fotoğraf çekildik.
Evet.
Olay dışı zaten.
İçine girmeye bizim hibelerimiz yetmiyor.
İçinde ne olabilir ya?
Evet, hibelerin hepsini bırakırsak gezebiliriz.
İçine girersek bizim içeri değil.
Hibelerin artması lazım.
Ya gireriz de ben kesinlikle içinde bu kadar paraya değecek bir şey olduğunu
Abi içine
Evet.
sanmıyorum.
girsek bize de girerdi, o yüzden girmedik.
Kesinlikle. İçinde ne var? Hangi kutsal emanet var?
Sen ne düşünüyorsun?
Ne var? Taş.
Bilmiyorum, güzel. Güzel bir yer. Dışı çok iyi.
Evet ya.
Abi 3 öğün yemek yerim ya içeri parası.
Çok fena.
Sen düşünmüyorsun herhalde.
He?
Çok fena bir tur oynayasım geldi.
Ben içinde görülmesi gerektiğine inanıyorum aslında ama çok fazla sıra var.
Niye ya içine?
Hani bu kadar insan boş yere beklemiyordur
Şey var ya o
Ondan mı?
ama sanmıyorum bu kadar beklenilmesinin lüzum olduğunu.
Kaer Morhen falan var ya orada kaleler falan. Ha, gittim tabii buradan şey olamaz da. Sanmaz mı yani?
Benim Assassin's Creed oynayasım geldi.
Arkamdaki saat kulesine bak şuraya. Girişi 150 KC'ydi yani çekya parası. O da 300 lira falan yapıyor. Ama kule için yani 5 dakika çıkacaksın, 5 dakika ineceksin. İçeride pek bir şey yok. Merdiven çıkacaksın. Oradan bir de manzaraya bakacaksın. O yani. Başka bir olay yok. Bize değeceğini düşünmeyip girmedik. Bahçede böyle çeşmeleri falan var. Siz kendiniz de girebilirsiniz tabii ki.
Buradan 30'a basıyorsunuz. Bir tane ekledi.
60 liraya.
Öde diyorsunuz.
Yes. Aşağıda yes.
Ha, yesi görmüyorum ki ben.
Aynen. Tamam. Şimdi kartı okut, kartı okut, kartı okut.
Şu an ödeme yap, ödeme.
Ha, ben bir şeye basıyorsun sanıyorum.
Evet, şimdi tramvaya bindik. Tramvayın içi çok ferah. Vallahi bayağı rahat gidiyoruz. Harun, nasıl tramvay?
Çok iyi.
Bayağı beğendik. Şimdi bilet aldık, şöyle gösterelim. Hemen. Bilet bu. Biz buna 30 Prag, daha doğrusu 30 Çekya parası ödedik. Kron diye geçiyor. Tramvaydayız şu an işte. Çarşı merkeze doğru gidiyoruz. O Old Town tarafında gezeceğimiz birkaç yer daha vardı. Oraları gezeceğiz. Sonrasında bir yemek yiyeceğiz. Bakalım Prag'da neler meşhur, nerelere gidilebilir hepsini göstereceğiz. Ama tramvay gerçekten çok hoş. Şöyle tatlı bir vibe'ı var. Dışarısı böyle. Yani şehir aslında küçük bir İngiltere gibi. Ha, bu 200. Bu 4 lirası. Bu da 200 liraya eşdeğer alıyor.
Ha, 100'ü 5'se 1000'i 50'dir, doğru.
Seninki ne? Seninki ne abi?
Bu 50 kanka.
50 yani 100 lira mı bu? Şu
Ben bunu
Aynen, bu 100 lira.
para 100 lira mı? Vay be.
çok para.
Exchange Office'e geldik de hatıra parası kalsın diye arkadaşlar. Evet.
Aynen.
Ekonomi bitik. Evet, Franz Kafka'nın heykeliymiş şurada arkadaşlar. Dönüyormuş ama bizim şansımıza dönmüyor bugün. Evet, oradan da çıktık. Abi gel.
Ha, Mevlana.
Mevlana sade yaprak çayı. Abi hemen buraya girin.
Abi lütfen alalım çayı.
Abi kamerayı yeni açmıştım, şansımıza denk geldi.
Şuradan bir çay may alalım ya. Ya çayı nasıl demleyeceğiz?
Bak bak, CZ falan var ha.
Abi şunu da alıp gidelim ya. Lütfen.
Şu çaydanlığı alabilir miyiz?
Evet ya, alıp gidelim.
Bir çaydanlık, 2-3 de çay alalım.
Çekya'da, Prag'da bulduğumuz ürünler ya. Çok iyi. Abi şimdi biz bu çirkin binayı görmeye geldik. Güzel çirkin binaymış.
Bir daha böyle bir çirkin bina görelim.
Aynen. Şöyle bir manzara. Tuna Nehri sağımızda, çirkin bina burada. Prag'a geldiğinizde buraya uğramanız gerekiyor imiş. Çünkü listelerde var.
Adamların yaptığı şey Pisa Kulesi yamuk. Yok binası yamuk. Abi gelsinler yapı öğrensinler bizden. Bu nedir ya?
<laughs> Evet. Neyse, bu da bu kadardı. Evet, şurası da gotik mimariyle yapılmış bir kiliseymiş. Şu dans eden binayı zaten geçmiştik yani. Ben çirkin ev falan dedim ama orası aslında dans eden bina diye geçiyor. Gotik mimari kilisesi. Şimdi de diğer durağımıza doğru gidiyoruz. Arkadaşlar kilisede düğün var. Burada abiler gelmiş, takım elbiseliler. Düğün kilisede olacak herhalde. Kilise düğünde ne yapıyor? İlahi mi okuyorlar?
Hayır ya, birisi çıkıyor konuşma yapıyor sadece. Herkes oturuyor. Önce herkes ayağa kalkıyor.
Alkışlar bitiyor.
Gelin ve damat giriyor.
He.
Sonra herkes oturuyor. İşte birisi çıkıyor, konuşma yapıyor. Sonra herkes ayağa kalkıyor, alkışlıyorlar. Böyle bir dua gibi bir şey yapıyorlar.
Tam benim istediğim düğün tipi.
Yani
Bunun Müslüman halini bana bulabiliriz.
olur.
Şimdi ikinci en meşhur yere gidiyoruz. CharlesBridge Köprüsü. Saat Kulesi'nden sonra en çok duyulan yerlerden bir tanesi.
Meydandayız. Kafeler var burada. McDonald's'tır, odur budur. Herkes fotoğraf çekiyor. Binaların şekilleri güzel çünkü. Ömer, bir şey eklemek ister misin?
Şu an gerçekten tarihin içinde yürüyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Bütün binalar eski ve yeni binalar çok az bu taraflarda zaten.
Evet.
O yüzden böyle tarihin içinden dümdüz gidiyormuş gibi bir hissiyatı var yani çok hoşuma gidiyor.
Evet. Ve şu arabaya bakın arkadaşlar. Burada arabalar çok lüks. Bayağı değişik bir yer. Evet, hediyelik eşyada da oldukça fazla çeşit var. Ortalama 100 korun civarında. Aynen. Biz bayağı bir aldık. Onur'un elindeki poşet şu an 2000 lirayı falan geçiyor galiba.
Bu bir kutu böyle anahtarlıklı.
Ne kadar para verdim buna?
100 kron.
Uygun, 200 TL'ye falan denk geliyor.
O bu kimin ya? Kanki bu senin ne?
Bu evet Ömer'in.
O benim.
Güzelmiş bak.
Bu şekilde hediyelik eşyalar aldık.
Bu almış. Bak.
Çakı göster mesela.
Bak.
Oo, kül tablası.
Abi 400 lira vermiş buna.
Vay be.
Çakıyı göstereyim abi.
Göster abi. Çakıyı göster.
Çakı güzel ama. Bakın şöyle.
Evet, bu da şuna 100 korun ödedik. Yani sadece 200 TL arkadaşlar. Onu da çok uyguna mal ettik.
Sonra dur.
Genel olarak çoğu şey uygun bu arada.
Şöyle magnetler var diyecektim. İçinde bir şeyler varmış.
Evet, çok fazla magnetimiz var şu şekilde.
Döküldü herhalde. Şöyle.
Onları da asarız bir yerlere.
Aynen.
Abi adam düşüyor ya. Heykele bak, böyle heykel mi olur ya?
Düşme Ahmet'im. Düşme dönüşme.
Ahmet'im düşme. Kanki burası aynen 1500 yıllık bina, şey 1500 yılından kalma. 500 yıllık binalar var burada tarihi olarak. Yani şu binalara bir tane bile çivi çakmak yasak. CharlesBridge Köprüsü'ne geldik. Çok kalabalık bu arada. Bir de tramvay sıkışıyor araya. Gerçekten bayağı yoğun bir köprü. Köprünün hemen üstünde kule var. Kulenin altından geçiyorsunuz. Köprünün diğer ucundan çıkıyorsunuz. Manzarası bu şekilde gerçekten güzelmiş. Gerçekten güzel ama binalar, şu yapılar. Abi Taksim'e döndü burası ya. Arkadaşlar Charles Bridge'e geldik. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Burada da Prens Charles var. Onun arasında yapılmış ve 500 yıldan fazla burada duran bir köprü. Birazdan üzerinden geçeceğiz. Şu an çok kalabalık. Bakalım.
Şu an tam video çekerken arkasından böyle.
Kamera bende.
Kamera ve prodüksiyon Ömer'de. Yapalım abi.
Bak senin.
Ama Gidiyoruz, devam ediyoruz köprüde. Bayağı uzun bir köprü. Bence yani eğer Prag'a geliyorsanız kesinlikle bu köprüye çıkın. En önemli yerlerden bir tanesi. Şu anda Yeniçeri'yi arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Çok fazla Hintli var bu arada. Burada bir yerde bir Yeniçeri olması gerekiyor. Bakacağız şimdi. Düdükçü bir abla bulduk.
O mu kanka ya? Bence o değil ya.
Efe manzaraya daldı ya. Efe manzarayı çok sevdi. Yani aşık olması bir şehir değil mi? <laughs> O kadar değil. Evet, şurası PragKalesi, düzeltiyorum. Köprü git git bitmiyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada şu vatandaş Türk. Osmanlı'dan Yeniçeri güya öyle şey yapıyor, izah ediyorlar. Köprünün bitimine geldik artık. Köprü bitti. Köprüden çıkacağız. Çıkışı da girişi de gerçekten mükemmeldi manzara olarak. Bunu kesinlikle yapın. Evet, şehir içindeki bütün ulaşım tramvayla sağlanıyor. Her yerde tramvay var. Evet, Prag'ın ara sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Büyükelçilikler falan burası. Arkada Romanya Büyükelçiliği vardı. Kalenin oradan tırmanıyoruz. Şu an karşı tarafa geçtik köprüden. Ara sokaklarda bu şekilde. Bayağı otantik. Hükümet binasına benziyor. Ama olmayabilir tabii ki. Biz gidip yanlış tramvaya binmişiz. Bilet falan da aldık oysa ki. Valla kaldık. Yeniden tramvaya bakıyoruz. İnşallah bir tramvay buluruz da gideriz.
Evet, hostelimize geldik, yerleştik. Hostelimiz bu şekildeydi. İki oda tuttuk. Rahat rahat da kaldık. Bayağı güzeldi bence. Fiyatına göre de 10 numaraydı. Prag ucuz bir şehir. O yüzden uyguna kaldık. Odamız bu şekilde gözüküyor. Şimdi yola çıkacağız. Tekrar görüşmek üzere.
Şu anda bulduk. Bu arada biz Prag'dan da çıktık. Yani Prag yolculuğumuz bitti. O yüzden yani 15 saatlik bir yolculuk Lublin'e gidiyoruz.
15 saat. Biz de bittik.
Prag çok güzeldi bu arada. Hani eğer yolunuz düşerse kesinlikle Prag'a uğrayın. Prag'a gezin. Tabii çoğu yer paralı. Bir tık paraları da bizden iki kat değerli şu an.
Aynen.
Şu an kur olarak 2 liraya denk geliyor paraları ama bence değer. Gidip görün.
Benim en sevdiğim yer o kaleydi. Prag'ın kalesi.
Evet.
Orası o şey Köln Katedrali'ne benziyor. O yapı ama güzeldi.
Evet. Yolunuz düşerse kesinlikle gidin. Görüşmek üzere bir sonraki videoya kadar. Biz geri köyümüze Lublin'e dönüyoruz.
Vay vay.
Bay bay.